Canlar, herkese selamlar. Bugün motorsikletimizin en sorunlu kısmını halledeceğiz. O nedir? O şudur. Ya bir korna var üzerinde. Sanki bir ördeğin boğazına basıyormuşsun gibi ötüyor. Ya böyle anlamsızca. Kornaya basıyorum, milleti ikaz etmesi lazım. Dönüp bakıyorlar ne oluyor diye. Arka tarafındaki bu yıldız tornavidayla ayar yapılan yerden ayarlarını falan yaptım ama düzelmiyor bir türlü. Ben de kornayı değiştirmeye karar verdim. Bir tane Seger marka korna aldım. Şimdi bu kornayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Size bir dinleteyim kornanın sesini. Siz de bir duyun. Yani değiştirmekte haklıyım bence. Bu düzeltilmiş hali. Dalin reklamı gibi. Bıcı bıcı yapalım. Ellere atalım. <laughs> Yani çok saçma sapan bir şey ya. Bunu değiştireceğiz, yeter. Hadi gelin değiştirelim. Kornamızın yerine bak. Gösteriyorum hemen sol tarafta. Farların arka tarafında şu arada görüyorsunuz. Korna burada. Şimdi bunu sökeceğiz buradan. Elimiz kolumuz nasıl sığacak ben de bilmiyorum da sökeceğiz işte. Bakacağız. Korna, evet, korna nerede? Korna burada bak. Hemen ön lastiğin tarafından baktığımızda buradan gözüküyor. Şimdi şurada bir tane şeyi var. Şurada bir tane vidası var. Bunu sökeceğiz. Komple şu metal parlak olanı da değiştireceğim. Seger'den yeni çıktı çünkü içinde var şeyin. Onu da değiştireceğim. Bakalım bir deneyelim. Önce olmadı kornayı sökeyim üstten. Sonra da şu parçayı sökeyim tek tek. Seger marka kornamızı açalım. Zaten bunun içinde bir şey yok. Şöyle sarılı geldi. Bakalım. Şöyle orasının şimdi parlak renkli arkası. Bunun siyah. Bununla değiştireceğim. Bakalım bu daha güzel duracak gibi. İnşallah çalışıyordur. Çalışıyor mu çalışmıyor mu denemedim de. Çalışıyordur herhalde. Malzememiz bu. Deneyelim bakalım nasıl olacak ya. Güzel bir kornaya benziyor. Hadi söküp takalım şunu. Buradan böyle cırcırla bağlantı yerinden söküyoruz. Onlukmuş zaten bağlantısı. Şöyle çıkarttık. Şu şekilde çıkarttık. Ne kadar küçük yer onlar ya. Çok küçük yalnız. Evet. Kornamızın şu bağlantılarını da sökelim. Bakalım hangisi öndeymiş, hangisi şu kısa. Yok. Şu öndeymiş, şu arkadaymış da. Bunu da söküyoruz. Evet, kornayı söktük. Korna böyle. Şurada ayar yeri var. Ayarını yapmama rağmen hala olmadı. Değiştirelim bakalım. Yeni kornamızı bir önce bağlantılarını bir yapalım, bir deneyelim bakalım. Çalacak mı, çalmayacak mı? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Bağlantıları yaptık şimdi. Şöyle bir açalım kontağı, deneyelim ya. Oo, felaket felaket. Hadi takıyoruz. Şimdi burada vidasını geri takıyoruz. Aslında buna da Loctite sürülür müydü ya? Olabilirdi aslında, çok titreşimin olduğu bir yerde. Tutturduk yerine. Bir bakalım doğru mu? Doğru da. Şimdi cırcırı aradan sokalım. Cırcırı aradan sokalım. Bakalım bir sıkalım bunu. Evet. Evet, sıktık. Bir bakalım oynuyor mu? Oynamıyor. Canavar. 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 Duruşa bak, duruş. Duruşa bak, şu duruşa bak ya. Nasıl güzel duruyor simsiyah. Sağa sola da değmiyor. Gayet güzel. Kornayı bir test ettik. Bağlantılarını yaptık. Güzel de bir ses geldi. Ama şu anda bir denememizi yapalım. Yerine monte ettik. Her şey yerli yerinde duruyor. Cillop gibi. Yapalım. Açıyorum kontağı. O beni duymayanlara gelsin bu. Kornaya bastığımda dönüp bakmayanlara. Ördek mi boğazlıyorsunuz diye dönüp bakıp gülenlere gelsin. Evet. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet net. Sesi yüksek. Zaten bu kornayı alırken şey yazıyordu. İşte sesi biraz daha yüksek diye yazıyordu. Gençler, canlar, dostlar. Bugün de dünyayı kurtardığımıza göre <laughs> artık kapanışı yapabiliriz. Herkes kendine iyi baksın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.